Kaza ilçe merkezinde Akçakoca yolu üzerinde meydana geldi. İddiaya göre B Ç idaresindeki otuz dört F D Z iki yüz yetmiş bir plakalı otomobil sahil yolu üzerinde ters yönde ilerlediği sırada Alaplı ilçesinden Akçakoca istikametine giden sürücü N Ş idaresindeki otuz dört C Y G altı yüz altmış dokuz plakalı otomobille çarpıştı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan otomobil sürücüsü B Ç hastaneye kaldırıldı. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Lastiği bile patlamış herhalde. Bayağı iyi açmış da tam da.